Bayram ikramiyesi belli oldu mu, kaç para olacak? Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte milyonlarca emekli, iki bin yirmi ikide ödenecek bayram ikramiyesini sorgulamaya başladı. Bayram ikramiyesi, Ramazan ve Kurban bayramları öncesinde emeklilere ve S G K ilgili mevzuat kapsamında gelir veya aylık alan hak sahiplerine yapılan ödemedir. İkramiye formüllerinden biri, enflasyon oranında artış yapılması. iki bin yirmi bir enflasyonu yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak gerçekleşti. İkramiye yıllık enflasyona göre artırılırsa, ödemeler bin yüz liradan bin dört yüz doksan altı lira seksen sekiz kuruşa çıkabilecek. Bu yıl iki bayramda toplam iki bin dokuz yüz doksan üç lira yetmiş altı kuruş ödeme alınabilecek. İkramiye artışında yeniden değerleme oranı da dikkate alınabilir. Bu yılın başında bazı vergi, harç ve cezaların güncellemesinde yüzde otuz altı virgül ikilik yeniden değerleme oranı baz alındı. Eğer bu artış ikramiyeye yansıtılırsa bin yüz liralık tutar, bin dört yüz doksan sekiz lira yirmi kuruş olabilecek. Bu yıl iki bayramda elde edilecek gelir iki bin dokuz yüz doksan altı lira kırk kuruşu bulacak. Öte yandan emeklinin alacağı en düşük bayram ikramiyesinin bin beş yüz lira olacağı ifade edildi. Emekli milyonlarca vatandaşı beklentisi ise daha fazla. Bunun yanında bayram ikramiyesinden yeni emekli olmuş olanlar da faydalanacak. Bayram ikramiyelerinden tüm emekliler aynı oranda yararlanacak. Son olarak bu yıl asgari ücrette uygulanan yüzde elli oranındaki rekor zammın emekli bayram ikramiyesi için de uygulanması söz konusu olan rakamlar arasında. Emekli bayram ikramiyesi genellikle bayramdan bir hafta önce hesaplara geçiyor. Bu yıl Ramazan bayramı iki Mayıs tarihinde başlayacağı için ikramiyenin yirmi beş Nisan haftasından itibaren hesaplara geçmesi bekleniyor. Bayram ikramiyeleri için için ayrıca başvuru yapmak gerekmiyor. İkramiyeler emekli maaşlarının yatırıldığı hesaplara başvurusuz yatırılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.